Selam coniler, Stardew Valley'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Johnny.
Hoş bulduk Johnny.
Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi Johnny, şu chest kırılıyor mu bakayım.
Bence taşlayarak kırılmaz. <laughs> Hiç hasar alıyor gibi durmuyor Johnny. Şurada çileklerimiz olmuş. Çilekleri alalım.
Bir de bence hasar alıyor ya.
Ama bence taş bitecek. Yani öyle yapana kadar. Şu çilekleri hasat edelim. Uy, bir de yağmurlu güne denk gelmişiz. Tarlayı sulamamıza da gerek yok.
Şöyle ben onu ilerleyen zamanlarda patlatacağım.
<laughs> Bu arada o chest'te Anıl arkadaşımızın eşyaları olduğu için yok etmemiz gerekiyor.
Acaba kiraz bombası bunu patlatabilir mi? Bir kiraz bombası yapayım mı bir tane?
Yap şöyle.
Kömürümüz yok. Heh, tamam. Hayır, o chest'in içindekileri alıyorum, diğer yere taşıyorum. Kiraz bombası patlatmaz diye düşünüyorum ama.
Bence kiraz bombası en küçük olan değil mi?
Aha.
Bence patlatmaz kiraz. Johnny, ben bir şeye gideyim. Kazmayı verecektim.
Patlatmadı Johnny ya.
Bizim şeyimiz var mı? Gümüş. Bir tane var. Bak gümüş diyorum, bakır.
Bakır ben silo yaptıracaktım.
He, ondan üstünde mi bakırlar senin şu an?
5 tane külçe var üstünde.
Johnny, o zaman ben bir madene gidiyorum.
Tamam ben de geleceğim, dur.
Gel o zaman beraber gideriz.
Şu aletleri şuraya koydum geçici olarak. O chest'i patlatacağım ben ilerleyen zamanlarda.
O zaman şuraya bir tane alet chest'i yapalım ya. Üstümüzde çok alet var. Ama neyse, envanterimiz geniş.
Evet.
Bir şey olmaz herhalde.
Şu siloyu yaptırmaya bir başlataydık artık. Şu Robin bir evinde durmuyor ki.
Bugün Perşembe. Perşembe günü. Aa, oyunda da Perşembe. Real'de de Perşembe.
Oha.
Yoksa bu oyun.
Hale,
Johnny.
Hale en son benim karanlık tarafımı uyandırmıştı Johnny.
Peki vaz mı geçtin? Hale ile evlenmeyi düşünüyor musun?
Düşünmüyorum Johnny.
Aa, ben giremiyorum o odaya. <laughs>
Abigail nerede?
Abi gale.
Yes.
Aa dur, ben de Leah'a uğrayayım.
Burada bir görev var.
Ne görevi?
Yarın Pierre'in doğum günüymüş bu arada. Ondan sonra da Emily'nin doğum günü.
Arda arda.
Aha. Demetrius ne istiyor?
Onları bir fulya veririz.
Sazan balığı istiyor. Yok, uğraşamam.
Ya Johnny, Leah'a meşale hediye ettim, berbat bir hediye dedi.
Meşaleyi niye beğensin ki abi?
<laughs> Elimde bu vardı, ne yapayım?
Ben hediye vermek için vermiyor. Düşürüyor kötü bir şey verirse.
Tüh.
Kıza verdiği hediye bak.
<laughs> Meşale verdim, beğenmedi ya.
Allah Allah, niye ki ya?
<laughs> Sanırım bir sıkıntı oluştu.
Niye beğenmemiş olabilir ki?
Bence gayet kullanışlı bir şeydi ama.
Bence mis gibi hediye.
Johnny sen neredesin?
Robin.
Dur ben de geleyim yukarıya doğru.
Ah, Robin sonunda burada. Çiftlik yapısı inşa ettir. Silo.
Silo yaptırınca bir de bizim o alandaki çimenleri bir tırpanlarız. Güzel olur.
Silo'yu bir şimdilik bir köşeye atacağım da. İlk giriş köşesine atayım bari.
Ben sen gelene kadar balık tutayım, madende yeriz.
Zaten sonradan taşıyabiliriz.
Siloyu direkt inşa ediyor mu yoksa beklememiz lazım mı oyunda?
Beklememiz lazım.
Tüh. Sen yaptırdın değil mi? Geliyorsun madenin oraya.
Geleceğim. Abigail Sebastian'ın odasında oturuyor. Ben giremiyorum oraya.
Ah lan.
Sebastian ama odada yok.
O niye onun odasında girmiş o zaman?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar da.
Allah Allah.
Ben hem Alex'in hem de Sebastian'ın planlarını bozacağım bu yerde.
<laughs> Şuradan. Bakalım 45. 45'e aynen sen ulaşmıştın.
Kılıç çekmeyi unutmuşum. Johnny yemeğin var değil mi?
Yemeğim valla 2 tane yeşil yosunum var.
Johnny.
<laughs> Balık tutamadım.
Ne yaptın sen ya? Evden getireydin ya. Benim de aklıma gelmedi.
Ben de çilekler de yeni hasat olmuştu. Alsaydım keşke birkaç tanesini ya. Bizim kılıçlarımız bunlara vurmuyor, fark ettin.
Vuruyor da çok az vuruyor.
Lan zehirlendim, öleceğim. Aha.
Hem de bayağı bir az vuruyor. Onlar olabildiğince uğraşmayalım.
Bence de, bence de.
Bence.
Önemli taşları alalım.
Ha bu ne ya?
Şurada bir şeyler var. Kutular.
Bunlar bizi rahat bırakmıyor ki.
Evet ya, ben sağlığım bayağı azaldı.
Gel.
Yarıya düştü. Bakalım yukarıda bir şey var mı? Bunlar ne böyle bit gibi bir şey ya. Vaya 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 diyorlar.
Onlardan kömür çıkıyor biliyor musun?
<laughs> Aa, burada bir şey var. Ne bu? Topaz galiba.
Ben aşağıdan merdiven buldum.
Tamam geliyorum ben de şunları alayım.
Bir yandan da ilerleyelim ki kılıç bulalım.
Ya tuttu beni. Öldürecek.
Ben dediydim.
Geleceğim. Kattaki şeyleri topluyorum. Demir falan var. Allah'tan bura karanlık değil de işimizi zorlaştırmıyor.
Vallahi ya.
Bir de karanlık olsaydı onunla uğraşacaktık. Buralarda bir şey var mı? Sen bunları kazmışsın bayağı galiba.
Kısmen. Olanları kazdık ya.
Bak zıplıyor lan bu slime.
Gel burada. Merdiven solda.
Geliyorum hemen.
Burada bir sürü varil var. Varilleri hemen kırıp kaçacağım slime'ın yanından. Bir sürü kereste falan çıktı. Demir çıktı.
Güzel.
Şimdi bence alt taraflardan çıkacak.
Ben şuraya bir çapalıyorum. Belki yemek memek. Allah lan ben ölüyormuşum ya. Sağlığım çok kötü. Ben bir yosun yiyeyim.
Şu yarasayı öldürürsek yeterli olur bence.
17 canım kalmış.
Yarasayı öldürdüm Johnny. Diğerleri daha yavaş.
Tamam. Tam bir havuç mavuç gelse aslında güzel, havuç geldi.
Ben de enerji bitecek. Yine Türkçem konuşuyor benim artık.
Şimdi zaten akşam oluyor. Bir 50'ye varırsak gideriz. Hatta 50'ye varınca gidelim.
Bu enerji çok kötü ya oyunun başında ya.
Bu kaşığı sanırım biz müzeye bağışlamışız açıklaması yazıyor.
Hı hı. Ayakkabı.
Yani eski ayakkabıya artık gerek kalmadı. Deri çizme çıkar. Bu bir savunma daha fazla veriyormuş.
Aa. Zaten hep daha iyisi geliyor. Abi benim enerjim bitik.
Johnny o zaman. Daha burada hayalet falan da var. Sana belki şuradan bir havuç çıkarırım. Hadi. Aa çıktı.
Bana geldi. Şöyle basamıyorum ki, şu beni taciz ediyor. La burası ne illet bir yer.
Johnny sen yemeye çalış.
Yedim.
Allah ölüyorum ben, kaçıyorum.
Solladım. Kaç.
Kaçtım. Bizim şey ya böyle daha güçlü bir kılıca ihtiyacımız var. Şu loncaya ben bir uğrayayım açıksa. Ha açık. Reis bir kılıç ver.
Onlar bizim maden ulaştığımız kadara güçlü olan şeyleri satıyor zaten. Onlar ekstra olarak satmıyorlar.
Johnny şey var. Pala var. 1500'e 917 hasar.
Çok kötü bence o parayı.
O bizim kılıçtan iyi.
Ama o para vermiyor. Zaten birazcık sonra yeni kılıç alacağız.
Nereden alıyoruz? Ha, maden de.
Ha, falan bir de altında onun ekstra 500 para pahalısına 20-32 vuran var. Da bence kılıca para vermeyek şimdi.
İyi. Şey ya, ama yaratıklar çok fazla vurmaya başladı ya. Utanmazlar, geçiriyorlar.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz olmaz.
Şimdi ben bu kaşığı atayım mı? Madenden paslı kaşık buldum.
Aa,
Ve bu ilginç falan değil diyor. Çünkü müzeye bağışlamışız galiba.
ben de donmuş gözyaşı var.
Bakalım salonda kimler var?
Ben de geliyorum salona.
Salonda yine burada Lea, Emily. Şöyle paslı kaşık sever mi acaba Emily?
Ya abi saçma saçma soru vermiyor insanlar.
<laughs>
Yarın da ben bir Dead Space çekeyim ya.
Dead Space korku oynuyordu değil mi?
Yani korku değil de gerilim. Uzayda hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun. Yeni seri yapacağım ya.
Ben gerilim oyunlarına dayanamıyorum.
Tabii planımız o yönde yani bir aksilik olmazsa.
Benim enerjim de çok fazla kaldı. Senin enerjin var mı?
Benim enerjim yok.
Ben bir hemen şu enerjiyi bir harcayayım. Şöyle şurada bir yerde ağaç maaş varsa. Hah, taşlar var. Bizim şey hala çok dağınık gözüküyor ya. Çiftliğin ora. Bunları şöyle yakın zamanda şöyle bir temizlemek lazım. Saat 12 oldu. Neredesin sen?
Şimdi ben fırında ısıtma işlemleri yapıyorum.
Ha, çiftlikte misin?
Hı.
Bir şu sandıkların yerini değiştirsek mi acaba?
Onları hallederik ya. Şimdi acelemiz yok bence. Ben yatıyorum.
Burada çirkin durmaya başladılar. Ben de son şu ağacı kırayım, yatacağım. Tamam, kırdım.
Bir hava durumuna bakayım yarının. Yarın güzel güneşli.
Bugün yağmur yağdı. Yarın güneşli.
Güneşli hiç sevmem ya.
Yani yağmur en iyisi değil mi?
Evet.
Bir de oyun diyor ki yarın güzel ve güneşli. Tam utanmaz.
Bence değil.
Tamam, ben de yattım. Oyun kaydedildi ve bir şey satmadık. Şimdi şöyle şu fulyaları hazırla. Elinde bulunsun. O ne lan, bu şeyler yine büyümüş çilekler.
Onlar 3 günde bir meyve veriyorlar ya.
Daha dün topladım.
Eh. Günde bir de olabilir ya.
<laughs>
Sen niye üzümü niye bağını sormayı hiç uygulamıyorsun abi?
Şöyle ne bileyim, sanki illegal gibi olmaya başladı bak bu. Ben şu
Hem de her şey illegal değil.
üstümü boşaltayım bir.
İstiyorsan tırpan vururum onlara, sorun yok.
Dur dur, hayır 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 hayır.
Ben demirciye gidiyorum.
Şeyleri mi açtıracaksın? Topaz mopaz.
Hı hı.
Şunu koy, şunu koy. Donuk jiyot. Bu da demirci açıyor.
Oradan da sen yemek alırsın yanında bir sürü, madene gideriz.
Aynen. Maden yaparız. Bizim sandıklar yine karışmış. Uy, patatesler falan dolmuş. Yeni ekin ekmeyelim. Mevsim bitecek. Bunları satarız. Bugün para gelecek bunlardan.
Abigail'la bir kalbim bile yok la.
Abigail sever misin?
Kısmet.
İyi biri. Niye öyle dedin ki sen ona şimdi?
Ben derim. Hayley.
Haley.
Halley.
Şimdi şunları sat.
Hayley.
Şunu sat. Şunu sat.
Açıl hadi.
Aa, siloyu yapıyor. Robin gelmiş buraya. Bu ne? Maun tohumu. Maun ağacı yetiştirmek için kullanılıyormuş.
Demir mi? Bu ne? Sabun taşı. Müzeye bağışlayabiliyoruz. Güzel.
Ben şimdi bir hemen şu tarlayı sulayayım.
Yeni ödül geldi.
Müzeye bağışta mı bulundun?
Hı hı. Şarkıcı taş diye bir şey.
Şarkı. Süs eşyası mı böyle?
Evet.
Bugün Pierre'in doğum günü müydü? Biri demiştin ama.
Şahıs diyor ki seni tanımıyorum. Ben dedim ki ben de seni tanımıyorum.
O kim ya? Jas kim?
Küçük kız var ya bir tane o.
Ben o veletlerin isimlerini bilmiyorum bile.
Onlar fazla önemli değil.
Onlar böyle bize bir fayda sağlasa önemli olur da. Faydalar da yok.
Adamlar dün doğmuş, nasıl fayda sağlasınlar?
Keşke büyüseler oyunda hani gün geçtikçe onlar da.
Onların öyle bir niyeti yok bey.
<laughs> Bunlar küçük küçük kalacaklar hep böyle.
Onlar Stardew Valley 2'de büyüyecekler.
Harbi öyle bir oyun çıksa acaba nasıl yaparlar?
Evsiz adam zengin olmuş de merkezi süründürüyor.
<laughs> Stardew Valley 2 şehirde geçiyormuş değil mi?
<laughs> Ben full arıyorum etrafta.
Şeyde yok mu, bizim chest'te vardır.
Var.
Niye kendine eziyet ediyorsun?
Yani evdeki gitmesin diye de zaten bulamadım.
Çünkü evdeki zaten verilmek için ya, al onu ver. Ben de vereceğim. Bugün Pierre'in miydi doğum günü? Vay, tarlayı sularken enerjimiz bitti ya.
Yoruldu. Bir sürü yemekle madene.
Ben bir karnımı doyurayım. Uy.
Pierre dostum.
Göm göm göm. Tamam. Tamam, biraz da alalım şunları. Şunları satarız. Şunu da satarız. Şunu da veririz.
Bak Abigail ne zaman, bak ne zaman mı? Allah'ım benim Türkçe bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Ha ne güzel diyeceğim, ne zaman dedim.
<laughs>
Benim bir beyin gitti. Bak hemen şimdi tane tane kuruyorum size. Abigail ne güzel. Bana hediye mi aldın, teşekkürler dedi.
Güzel.
A0 Türkçe.
<laughs> Bir şeyler dedin ama.
Ne zaman? Ne zaman?
<laughs> Şimdi madende misin sen?
Yok şimdi gidiyor.
Yani
Milletle konuşuyor.
şey nerede Pierre? Bu Pierre.
Pierre bakkalda.
Pierre'in doğum günü Johnny. Ben hemen şu Pierre'e fulyasını vereyim. Umarım sever.
Yarın da Emily kardeşimizin doğum günü.
Al bakalım Pierre. Da Pierre keşke bize bir indirim yapsa böyle kıyak geçtiğimiz için. O da mı çiçek veriyoruz? Hiç.
Hayley.
Yani Hayley ile evlenme planların ne durumda?
Kötü durumda.
<laughs> Vasatın üstte.
Kitap nasıl? Kitap nasıl? Kitap güzel.
<laughs>
Onunla ama şey, kalbin yüksek olunca abi Seninle birlikte ineklerle falan fotoğraf çekiyor. Birdenbire böyle köy hayatını bir benimsiyor.
Vay be.
Ben tecrübeliyim. Ben Hayley gurmesiyim.
Eskiden sevmezdik köy hayatını.
Yaklaşık evet bizle birlikte seviyor. Nedense sevmeye başladım diyor. Öyle diyor biz.
Böyle parayı buldu ya tabii bizle birlikte olunca sever. Ben madendeyim.
Ben de
Seni bulamıyorum. Heh. Johnny dur. Hazır buradayken ben sana yemek atayım. Şu yemeklerin şöyle bir kısmını atacağım. Nasıl bölüyoruz bu yemeği?
sağ tıkla bölürsün belki.
Heh.
Bölürsün.
Tamam. Aa, kendime aldım.
Yeni meta bölürsün.
Böldürdüm. Böldüm Johnny.
Böldün.
Yeter. Zaten çilek bayağı da karın doyuruyor. Çilek karın doyuruyor aynen. Şunlar çok sinir bozucu.
Şöyle bizim video çekerken biraz beyinler uçuyor.
Şimdi ben cümle kurmakta zorlanıyorum.
Ben de.
Acaba Türkçe değil de başka bir dilde mi video çeksek? Şu an tam görev adamıyız.
Yobaz yaratıklar bize engel oluyor ama.
Lan gidin lan. Ha? Donmuş gözyaşı düştü. Kil geldi.
Allah'ım ya. Ben şu yarasaya birazdan çok hoş kelamlar söyleyeceğim.
Ben yarasayı bir date'e çıkaracağım.
Yağmacı Phantom.
Yağmacı Phantom mı, Asil Phantom mı?
Yağmacı.
Asil Phantom var mıydı ya?
Var. Oni Phantom. En iyisi.
Şu an bir de bir tane böyle şerif vardı. Böyle tip şerife de benzemiyor. Öyle bir skinliydi. Değişik bir skin'i vardı. Çok güzeldi.
Öyle deyince de bir anladım ki. Anomali şerif mi?
Yok yok, o değil, o değil.
Yağmacı şerif.
<laughs>
Arcane şerif mi?
Ha, Arcane olabilir.
Normal revolver sıkarken üstten sıkıyorlar ya, onun gibi mi ateş ediyor?
Aha.
Tamam, o Arcane. Gel üstte.
Lan kaç saattir kırıyoruz anca şeyi bulduk.
Bak kömürler uyuyor bak. Onlar dirilecek ne ciyaklamaya başlayacaklar. Lan bu yarasaymış.
Aa, ben de o küçük zıplayanlardan zannettim.
Taklaya geldik. De bu hayalete de iki kelam edeceğim. Aa burada kömür çan. Aa gel. Sağda şey var.
Gel Euro. Uy, bayağı kömür çıktı bundan.
Ya bu pişmaniye kafalı yaratıklar niye bizi kovalıyor? Oo.
Johnny canım.
Demir.
Pişmaniye çekti canım.
Pişmaniye çok kötü la.
Sen sevmiyor musun?
Hayır, iğrenç o.
Ben çok severim.
La çok ağız kurutuyor gereksiz.
Tatlı ya zaten.
Evet, tatlı. Tatlı denmez. Ona tatlı dersen böyle baklava, tulumba gibi tatlılar ayıp eder.
Ama bence güzel bir lezzet pişmaniye hocam.
Evet, pişmaniye yedikçe pişman mı oluyoruz peki?
Yok, pişmaniye yedikçe benim yiyesim geliyordu.
Kötü la.
Ben seviyorum. Özellikle beyaz pişmaniye.
Irkçı.
La yok, beyazı ben beyaz renginden seviyorum, Allah Allah.
Irkçı.
<laughs>
Ya bir şey boş ver mağara avucunu ya.
Yok da bak cüce eseri buldum.
Olsun.
Müzeye bağışta bulunacağım.
Ben cüceleri sevmiyorum desem ırkçılık mı yapıyorum şimdi?
Neyi sevmiyor?
Cüceleri sevmiyorum desem bir ırkçı mı oluyorum anında?
Hocam gerçek hayatta cüce var mı?
Ya varsa?
Yok canım, yok öyle bir şey. Kısa boylu vardır.
Ne yani tramvay cücesi gerçek değil.
<laughs>
Tramvay sapı.
Acaba hayaleti öldürünce ne çıkıyor içinden? Bakacağım. Vurunca uçuyor bir de.
Hayalet balığı.
Çünkü bir efsanevi balık düşürüyormuş hayalet ölünce.
Hayır.
Hadi hayalet.
Hayaletin kendine hayırı yok.
Çünkü değil mi? Hayalet üzgün bir arkadaşımız ya.
Clash Royale 2'ye 2 videosu gelir mi abi?
Clash Royale 2 mi?
2'ye 2 diyorum, 2 mi diyor.
<laughs> 2-2 metası belki bitmiştir.
Abi merdiveni ara ya.
Şöyle. Hala duruyor mudur?
Abi bir bırak şu hayatı, merdiveni ara. Ben arıyorum yarım saattir ya.
Çünkü o şeyi öldürmek istiyorum ama geliyor bak peşimden.
Bir şey çıkmıyor ki ondan.
Uza.
Değerli bir şey çıkmıyor.
Bak bak hala geliyor bak.
Ama pişmaniye kafalı.
<laughs> Şimdi pişmaniye ise yerim.
Johnny. Şöyle bir tık arada kaldık. Atla.
Ha, bulduk. Allah'ım çilek yemek zamanı.
Bir an. Hadi bir 5 kat buluruz bir saat içinde.
Bir saat içinde bence bulam. Lan 23 olmuş saat. Bence dönelim.
Ama Alacağım şimdi size.
Hatta bu katmandaki şöyle güzel. Aa var ya burada şey var. Merdiven.
Belki de körüm, niye öyle diyor.
Bence canavardan oldu.
Allah.
Uy şu ne?
Toplayak şunu. Bakır değil mi?
Bakır bakır. Ben bir an topaz zannettim ama bunları.
Ben şu meşaleleri sökeceğim.
<laughs> Başka? Bak şurada bir şey var. Mavi. İlk defa görüyorum.
O gök zümrüt.
Kırılmıyor. Ha. Yo elmas.
Elmasmış. Hayır kaç.
Kaç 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 kaç. Elmasla şu anlık bir şey yapabiliyoruz mu?
Müziğe bağışla mı diyor peki?
Dur elmas. Müzeye bağışta bulun diyor elmasla.
Üzerine mouse getirseydin daha kolay olurdu belki.
Şöyle yetişeceğiz mi?
Orası muamma.
Yetişeceğiz lan. Hadi lan.
Peki orada da Türkçem kayıp, orası muamma ya da mualla demem yok.
<laughs> Şöyle yetiştik gibi. Allah ben senin eve sığınacağım. Kendi evime gidene kadar ölürüm.
Kapı kilitleme olsa çok komik olur.
<laughs> Kapıda kalıyormuş. Hadi. Güzel. Uy, kaliteli fışkiye, peynir edeceği ve çit açıldı.
7200 para ne pişmaniye adam.
Uy, güzel para gelmiş. Ama şimdi mevsim değişikliğinden tarla etkilenecek ya. O kötü olur. Aa bak silo da olmuştu hani.
O zaman
Gel silonun orada kapatalım. Yeni silomuz.
caniler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.